Küçük kız hüzünlü bir yabancıya gülümsedi. Bu gülümseme adamın kendisini daha iyi hissetmesine neden oldu. Bu moral içinde yakın geçmişte kendisine yardım eden bir dosta teşekkür etmediğini hatırladı. Hemen bir not yazdı ve yolladı. Arkadaşı bu teşekkürden o kadar keyiflendi ki her öğlen yemek yediği lokantadaki garson kıza yüklü bir bahşiş bıraktı. Garson kız ilk kez böyle yüklü bir bahşiş alıyordu. Akşam eve giderken kazandığı paranın bir parçasını, bir kısmını her zaman köşe başında oturan fakir adamın şapkasına bırakıverdi. Adam öyle ama öyle minnettar oldu ki 2 gündür boğazından aşağıya lokma geçmemişti. Karnını ilk defa doyurduktan sonra bir apartman bodrumundaki tek gözlü odasının yolunu tuttu, ıslık çalarak. Öyle neşeliydi ki bir saçak altında titreyen köpek yavrusunu görünce kucağına alıverdi. Küçük köpek gecenin soğuğundan kurtulduğu için mutluydu. Sıcak odada bir o yana bir bu yana koşturdu. Gece yarısından sonra apartmanı dumanlar sardı. Bir yangın başlıyordu. Dumanı koklayan köpek öyle bir havlamaya başladı ki önce fakir adam uyandı, sonra bütün apartman halkı. Anneler, babalar dumandan boğulmak üzere olan yavrularını kucaklayıp ölümden kurtardılar. İşte bütün bunların hepsi 5 kuruşluk bile maliyeti olmayan bir tebessümün sonucuydu.